Herkese merhabalar arkadaşlar. Yıllar evvelde bundan babamla kümeste yılan yakalamıştık. Evet. Hiç unutmuyorum o günü. Hemen şu köşedeydi yılanlar. Yılanlar dedim, pardon, yılan. O zaman beç tavuklarımız vardı etrafta dolaşan. Şu dipte babam, şu kafeslerin olduğu yerler eskiden yoktu. Hem de bir de eskiyi de yad etmiş oluruz. O dipte yılan yakalamıştı babam. Onu çekmiştik. Hatta onu serbest bırakmıştık. O videoyu tekrardan izlettirmek istiyorum sizlere. Çok üstünden zaman geçti. Eskiye gidelim ve hem Harikalar Diyarı'nın eski halini görün hem de o günleri bir yad edelim. Hadi bakalım. Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün beç civcivlerimizi sürüyle karıştırdık. Yani içeride olan beç civcivlerimiz artık sürüyle birlikte dışarıda. Ve dışarıya çıkarır çıkarmaz beçlerimize eşlik ettiklerini gördük. Büyük beçlerimizin arasına girdiler. Gördüğünüz üzere şu arkadaşlar. <laughs> Hepsi birbirinden tatlı. Evet, ara sıra beçlerden darbe de yeseler de gayet de güzeller. <laughs> Evet arkadaşlar, küçük beçlerimizi şu sıcak havalarda sürüyle iç içe olmaları için dışarıya çıkarttık. Bir nevi de <laughs> yeni aldığımız bıldırcınlarımıza yer açmış olduk arkadaşlar. Çünkü 5 civcivlerimizin bulunduğu noktaya bıldırcınlarımızı taşıyacağız. Orada bakacağız onlara. Mecburen evde sürekli bakamayız. Aşağı indirip yerlerine alıştırıp uzun bir süre orada bakmayı düşünüyoruz. Şimdilik 5 civcivlerimiz sürüyle iç içe yaşamayı öğrenirler kısa sürede diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten yeterince büyümüşler. <laughs> Hepsi de birbirinden tatlı. Güzel. Bir tane de beyaz var. Büyük beçlerin arasında dolaşıyorlar. Onlara uyum sağladılar şimdiden. <laughs> Tutalım. Evet. Bayağı da güzel. Evet arkadaşlar, şansınızdan beçleri çekim derken yılanla karşılaştık.
İşte sana diyeyim.
Olabilir. Evet arkadaşlar, yılanımızı yakaladık. Tabii ki öldürmeyeceğiz kendisini ve dışarıya bırakacağız. Doğasına.
Bu güzellik hayvan öldürülür mü ya?
Yani yemiş bir şeyler de artık ne yemişse içeri girip. Hayvanımız kümeste ne zamandır burada, neler yapıyor bilmiyoruz.
Enteresan.
Enteresan bir şekilde denk geldi sabah saatlerinde. Göbüşü de dolu artık. Bizim tavuklardan birini yemiş olabilir. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. Bu tarz yılanlar çok çok yese arkadaşlar yumurta yemeye çalışırlar belki diye düşünüyorum. Kümes içerisinde. Bu konumdan sıkıntı olabilir. Diğer yandan herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Hayvanımızı öldürmek yerine bırakmayı her zaman tercih edelim. Şimdi arkadaşlar yorum düşmeyin. <laughs> Yılana da bak diye. Yılana bakamayız. O kadar fırsatımız yok. Vay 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 vay. Bu tarafa geliyor yine. Evet. Yılanımızın cinsini bilmiyorum. Nasıl bir yılan onu da bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız, yılanlardan anlayan arkadaşlarımız varsa bu yılanın ne tür bir yılan olduğunu bizlere söyleyebilirler. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Süper bir hayvan arkadaşlar. Evet, sonunda yönünü belli etti. Suya doğru gidiyor. Ama gerçekten o desenlere var ya, 10 numara. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi yine gerçekten şansınızdan video esnasında bir yılanla karşılaşmamız bayağı güzel oldu. Kendisine iyi yolculuklar dilerim. Hayatta başarılar dilerim. Umarım güzel şeyler yaşar. Bizden bu kadar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.